Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün nasıl Barbie fotoları, nasıl Barbie videoları çekilir onu göstereceğim size. Ee, ilk önce Barbie'mizi güzel bir şekilde saçlarını tarıyoruz. Güzel bir kıyafet giydiriyoruz. Saçını istediğimiz pozisyona veriyoruz şimdi arkadaşlar. Ben şu pozisyonu çok seviyorum Barbie'lerimde de. Bu pozisyonu verdim. Şimdi bir tane daha telefondan fotoğraf makinesine girdim arkadaşlar. Barbie'mi ya böyle ya da bacaklarından tutacağım arkadaşlar. Ben böyle tutmayı tercih ettim. Bu şekilde tutuyorum. Fotoğraf yerine giriyorum bu şekilde arkadaşlar. Flash'ımızı açıyorum. Benim tabletimde flash olmadığı için flash'ı açamadım arkadaşlar. Ee, o yüzden açamıyorum flash'ımı. Şöyle tutuyorum. Önce bir güzel bir pozisyon veriyorum yine. Manzarayı alacak şekilde tutuyorum. Ve birinci fotoğrafımı çekiyorum arkadaşlar. Saniyeli yapın isterseniz arkadaşlar. Saniyeli daha da güzel olur. Ben gölgeli fotoğraf çekiyorum arkadaşlar. Ama yanlış bir yere bastık. Gölgeli fotoğraf daha en iyisi olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir tane daha çekiyorum. Ben arkadaşlar beş saniyelik süre yaptım. Siz de yapabilirsiniz. on saniyede ayarlanma süresiniz. Şimdi size çektiğim fotoğrafları göstereyim. Birkaçını arkadaşlar. Bakın. Bu fotoğraf. Sonra bu fotoğraf. Sonra bu foto video arkadaşlar. Ee, şimdi video çekeceğim. Görüşürüz. Görüşürüz.